Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz. Bir dakika. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz dedim, pardon. Hmm, bugün arkadaşlarımla birlikte oyun oynayacağız sizle. İnşallah beğenirsiniz. Ee, arkadaşlar eğer abone olmayı bir de like atmayı unutmadıysanız sol pardon sağ köşede like butonu var. Like atarsanız sevinirim. Bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu arada ikinci videomda yapmışlığım var. Şu an bilerek botlarla oynuyorum. Çünkü üç kere arda arda kaybettim. Taktik yapmaya çalıştım ama olmadı. Bir de arkadaşlar abone olduktan sonra orada bildirimleri etkinleştir var. Öyle bildirimleri etkinleştirirseniz çok sevinirim. Bir tane daha doğdu ya. Bu arada arkadaşlar bu video yüz like gelirse ya da bin izlenirse bir tane de abone gelsin. Bir tane abone, bin izlenme artı elli like gelsin arkadaşlar. İsmimi Eymen B S sıfır altı YouTube yapacağım. YouTube Eymen B S sıfır altı yapacağım arkadaşlar. Hemen şurada şunları da alalım. Da atlayamadı. Bu da öldü. Orada biri mi var? Yok. Her Krazon muydu? Neydi bunun ismi? Gel buraya. Ya gideceksin, ona ölme. Ona ölme. Ona ölme. Aldık arkadaşlar. Şu an botlardı. Almam normal. İki kere öldüm. Bu arada şu tamamlanmış artık. Arkadaşlar arkadaşlar beni eklemek isterseniz sıfır altı Ankaralı Eymen sıfır altı. Kulübüm bu. Şu arkadaş da YouTuber. Kendisi Ateş Ruhları YouTube yazarsanız çıkar. Hatta o kod mod falan veriyor. Ama onu ilk abone olmanız lazım. Ondan sonra videosuna like atın. O size modu verir ve Mecha Mortis, Mecha Piper gibi şeyleri alabilirsiniz. Arkadaş Mecha Piper veriyor. Mecha Mortis modunu falan veriyor. Bir şeyler veriyor. Hile gibi düşün. Ben de bilmiyorum ama veriyor, ben ama almadım. En azından onu video tanıtayım. Ona söylemedim ama inşallah bir şey demez. Ateş Ruhları YouTube arkadaşlar bence iyi bir kanal bana göre. Bir bin dokuz yüz elli falan abonesi var. iki bin olacak ama olamamış. Ben olsam üzülürdüm. Üzüldüm zaten aslında. Ya of, öldüm. Bu haritada Jessie'nin ne işi var? Bir ben neden onu öyle oynadım ki? Ben keşke direkt bazı oynamasaydım. Arkadaşlar bu arada sizin kaç tane efsane ya da kaç tane şeyiniz var? Ee, e, kaç tane hiper şarj kostümünüz var? Yorumlara yazarsanız sevinirim. İnşallah sizin böyle hiper şarj kostümleriniz olur. Olmayanlar içerisinde olur. Gel buraya gel. Bam. Bunu da alacağım. Aldım. Ama kaçamadım. Üç kere öldüm. <laughs> dört üç. dörde üç oynamışım. Hayalim arkadaşlar beş yüz abone olmak. Pardon. Hayalim bin abone olmak ama olamayacağım. Belli. Ben olamam. Ama en azından bir şans. YouTube kanalı açtım. Belki olurum, belki olmam. Kim bilir. Ama abone olursanız bu hayalimi gerçekleştirmeme yardımcı olursunuz bu yolda. Yani yardımcı olursanız çok sevinirim. Shorts videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Her gün değil ama genellikle girdiğimde shorts videosu ya da video paylaşıyorum. Şöyle.
Arkadaşlarım herhalde biri beni izliyor ya da başka biri bizi izliyor. Anam ya of, elli ikide öldü. Oo, bu öldü. Sen de ölürsen bittik. Kaç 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 Miko kaç. Nice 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 nice. Git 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 git. Of, bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Artık öl. otuz kere can yeniledi ya. Yok. Yemin ederim aldım. Ama orada bir adam daha var. Olamaz. Bizim adamların hepsi öldü. Hepsini teklediler hepsini. Şöyle pam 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 yaptılar. Çok iyi aldılar. Kim? Yine bu arkadaş. Bir izleyelim ne yapıyor en azından. Ne yapıyor bu botlar, karışma mı ne acaba? Savaş topu beş yüz kupa seçeceğiz. Arkadaşlar bu da benim arkadaşım bu arada. Eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Arda sıfır altı Eren hepsi büyük bu arada. Rengi de hepsi büyük. Bir daha göstereyim. Hesabım böyle Mecha Mortis duruyor. Ben Mecha Mortis'i Mecha Mortis'i al, alır almaz bin kupa yaptım bu arada. Mortis'i normalde sekiz yüzlerde bir şeydi. Ben yine de yaptım. Bence değdi yani. Bu adam da kulüpte değil. Biri de arkadaşlar kanalıma linkini ya pardon kanalda ay diyemiyorum ki. Siz yani editi nereden yapıyorsunuz? Edit yani videoyu editleme nasıl arkadaşlar? Bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Bende CapCut var da CapCut yani. Nasıl olacağını bilmiyorum. Nasıl yapacağımı bilmiyorum daha doğrusu. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Yorumları açık bırakacağım. Yorumlara yazın.
Ih. Tamam. Şurada. Hayır. Atma onu. Şöyle bir tane vur ultini hepsi. İkisi de gider. Uf, çok iyi attı aslında da. Çalıyı çalıdan bir şey olmaz. Gel buraya, gel buraya mandı. Mandı, mandı, man Hayır. Şunu aldım. Bir tur alsın. Bam. Tamam. Çok iyi oldu da bizimki öldü. Hadi. Dynamike. Kanka yapamadı ya. Bu adamı neden al? Bu adamı tanımıyorum bu arada, bizim arkadaş oldu. Kuzeni herhalde. O anda kanalı varsa etiketlemeye çalışacağım. Hadi hadi hadi. Ama olamaz. Hayır hayır hayır. Ben de olacağım. Ölüyorum. Hayır hayır. Ya neden ulti atıp bizim kalemizi kırıyorsun? Lan. Adam hiper şarjı ulti basacak. Ya aha, bizimkiler yapamayacak ki böyle. Al. Mark top. Heh. He he, ben oynamam ki. Yemin ederim çıkar. Stoyu bilmiyorsun. Anlarım. Bari doğru düzgün bilin şunu ya. Üf, yemin ederim. Ya on bir seviye karakterle bari düzgün oynayın. Adam hiper şarjı basmak için yemin etmiş. Vallahi hiç basmadı he. Şaşırdım. Şaşırdım mı derseniz şaşırmadım da. Onun atacağı, atmayacağı belliydi zaten.
Bu videomuz arkadaşlar on beşinci ya da yirminci dakikada bitireceğim. Şu karşıdaki Jesse Amber çok zorlar. Bilmiyorum. Ama onlar doğru düzgün takım oyunu yapmıyor. Çok iyi. Tamam, çok iyi isabet ettirdim. Bir kere daha isabet. Hadi. Ben de kasanıza vururum. No. Uf, çok iyi gitmişti. Çok iyi vurdum. Şöyle bir tane daha biraz. Yememem lazım mermilerini. Hiçbirini hem de. Uf, birini yedim, birini yedim. Birini yedim diye öleceğim. Bizim kasa gidiyor. Hayır. Aa, ölmedim. Kasalarına bayağı vurdum. yüzde on canlarından şuradan gelecek. Biliyorum geleceğini. Ondan da oraya gittirmeyeceğim. Hayır, tamam, çok iyi. Hadi at şunu, at şunu. Lan <laughs> çok kötü gitti ulti. Nasıl bir ulti? <laughs> Ben en kötü ultisi Colt'la atmış olabilirim. Oy, aldı. Son anda. Helal. Ha, benim aksesuar buff'ım varmış Colt'ta. Farkında da değilim ki. Of. Beğenenlerin şansını. Arkadaşlar son maç sonra videoyu bitiriyorum. Bir de yazılı haftası arkadaşlar. Yazılı haftasında video çekmek çok zor. Oynamak çok zor. İmparatorluğu Mato'ya yanlış önerdik ya.
Dayna. Evet al. İyi. İnşallah. Uuu, keşke ben de Spike alsaydım. Ama belki hepsini alabilirim ben. Aksesuar yoksa o Spike'ını alırım. Hem de hepsini alabilirim. Şansım var. Zorlarsam alırım. Ama ah, alamam. Artık alamam. Bam bam. Oy. <laughs> Çok iyiydi. Çok iyiydi. Yaktı lan. Hepsini yaktı. Hom, kaç. <laughs> Ama ne iyi vurdu. O adamları sadece vurup kaçıyorum ha. Beleş oynuyorum ben. Şu an fark ettim, çok beleş oynuyorum. Adamlar da ölmek için ısrar ediyor ama ölüyor. Ben oraya, oraya gelmeyeceğim. Ben oraya gelmeyeceğim. Dur. Dur, sakin ol, size atlayacağım par şanjman. Bam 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 bam. Ölmedi, ölmedi. Hadi son bir, son bir, son bir. Alırım ben. Aldım. Çok iyiydi. Arkadaşlar, sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bir de videoya like atın.